Gelelim ulusaldan. Tabii yine yerele doğru iniyoruz.
Tabii ulusal değil aslında, bu tüm Türkiye'nin takip ettiği.
Tamam işte ona ulusal deniyor.
Ulusal denmiyor, yerel de bu Ercan Bey, biz de evet Mustafa Kemal, ben bir asker çocuğuyum.
<laughs> Peki.
Biz o disiplinle büyütüldük. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Konu neydi? Kara Harp Okulu'nun mezuniyet töreninde dönem birincisi olan, ismini de aldım Ercan Bey, Ebru Eroğlu. Yemin töreninde işte kılıç kaldırarak Mustafa Kemal askerleriyiz demiş. Bununla ilgili de bir soruşturma açıldı. Bana soracak olursanız tabii Ercan Bey, hepimiz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Sevin sevmeyin, bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Hepimiz ona saygı duymak zorundayız. Sevmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Niye sevmedikleri de tartışılır tabii, onu bilemiyorum ama bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur Mustafa Kemal Atatürk. Genellikle askerlerinde Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Aslında sadece askerlerin değil, hepimiz için. Ben de Mustafa Kemal'in askeriyim. Ömrüm yettiği sürece, nefes aldığım sürece hepimiz Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e saygı ve minnetle anacağız, yad edeceğiz ve onun askeri olmaya devam edeceğiz.
Evet, şimdi tabii burada Ebru
Eroğlu.
kızımız diyelim artık, bizim kızımız yaşında çocuğumuz Harp Okulu'nu birincilikle bitirmiş.
Evet, evet.
Komando brövesi var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden birincilik brövesini, işte diplomasını almış. Bu kadar başarılı. Yani burada o Harp Okulu'nun yemini bu. Eski yemini bu zaten.
Hı hı.
Yani çok kişi bunu bilmiyor. Çok değil, 4-5 yıl önce ya da 2-3 yıl önce bu yemin topluca protokolün önünde bu yemin okunuyordu. Hani evet, Mustafa Kemal'in askerleri sloganı yoktu ama yeminin içeriği buydu.
Ömrüm.
Şimdi Ebru değil de onun yerinde birinci Ercan olsaydı orada onu Ercan çıkıp söyleyecekti onu. Yani o önderliği o yapacaktı. Bu tören, resmi tören yapılıyor. Yani olaya vakıf olduğum için, araştırdığım için.
Evet.
Her şey bitiyor. Hatta Cumhurbaşkanı işte ayrılıyor, ayrılmak üzere. Ben de askeri okul mezunuyum. Ondan sonra serbest zaman.
Hı hı.
Yani kimisi gidiyor ailesiyle buluşuyor. Kimisi gidiyor ne bileyim işte teğmen fotoğrafını çektiriyor. O arada demek ki bu öğrenciler daha önceden demişler ki, bir de tabii bu yemin kaldırılmış. Biz okula girerken ya bir de şu var Gülgün Hanım. İmam Hatip ya yeminin metni değiştirilmiş.
Neden kaldırılıyor?
Başka bir yemin. Bu yemini siyasi iktidar demiş ben bunu istemiyorum. Zaten ortada şöyle bir sıkıntı da var. 15 Temmuz 2016'da oldu. Ondan sonra 2024 8 yıl geçti. Bütün silahlı kuvvetler sil baştan değiştirildi. O FETÖ'nün sızmasından sonra dedi ki AK Parti iktidarı, Milli Savunma Bakanlığı sistemi değiştiriyoruz. Genelkurmay Başkanı'nı Milli Savunma Bakanı'na bağladılar.
Okullara sivilleri, okul yönetiminde siviller var, profesörler var. Okul komutanı burada 5 yıl 6 yıl görev yapmış, tüm generalden kor generalliğe yükseltilmiş. Yani okulun içinde hükümete, Cumhurbaşkanına, millete böyle FETÖ'vari bir yapılanma olması imkansız. Bu çocukların hepsi MİT tarafından titizlikle soruşturularak böyle tırnak tırnak alınmış.
İnceledim.
En kaliteli, yani demokrasiye inanmış, o FETÖ yapılanmasında gram lekesi olmayan komutanlar tarafından yetiştirilmiş, işte çeşitli kurslardan geçirilmiş, hepsi aslanlar gibi. Sonradan ya abicim bu okula zaten giren Mustafa Kemal'in askeri olmak için giriyor.
Onun için giriyor.
Şimdi sen İlahiyat Fakültesinden mezun olan birisi Allahu Ekber diyecek, başka bir şey demez. Yani İmam Hatip Lisesi'nden mezun olan bir öğrencinin Allahu Ekber demesi lazım.
O nasıl doğalsa bu da o kadar doğal olması lazım.
Aynen öyle. Ya harp okulundaki bir öğrencinin, ya tabii Mustafa Kemal'in askerliğiz kelimesini ağırlıkla Cumhuriyet Halk Partililer kullandığı için esas sıkıntı orada. Kardeşim Mustafa Kemal kimsenin arka bahçesi değil. Biz her yayınımızda zaten bu CHP'lere de söylüyoruz. Sen akşama kadar milyon dolarları konsere yatır, ondan sonra Mustafa Kemal'in askeriyiz de. Sen gel burada kent lokantası, Mustafa Kemal'in ilkelerine uymuyor Cumhuriyet Halk Partililer. Onu bir defa kenara geçeceksin. Bu Mustafa Kemal Atatürk devletimizin kurucusu. Her devletin bir kurucusu vardır. Bugün Fransa'ya git, bugün Amerika'ya git, bugün Hollanda'ya, Kanada'ya, hangi ülkeye gidersen git, en demokratik ülkede bile devletin bir kurucusu vardır. Bu bizim kurucumuz Mustafa Kemal'dir. Artık buna bir şekilde saygı duymak zorundayız. Zaten kanunlarla da korunuyor. Bu her ülkede böyle.
Aynen, doğru.
Bu çocuklar da harp okuluna girerken bu amaçla giriyorlar. Yoksa bunlar giderdi İlahiyat Fakültesine girerdi. İmam Hatip Lisesi'nden mezun olurdu. Orada birisinin de İslam dinimizin literatürlerine göre bir şeyler söylemesi kadar doğal bir şey olamaz. Bu çocukların da çıkıp da ha kılıç. Ne yapayım kardeşim, o zaman kılıç vermeyin adamlara.
Vermeyin.
Ya harp okulunun Osmanlı'dan gelen, baktım kılıç niye veriliyor subaylara? Da Osmanlı'dan gelen bir adet, bir gelenek, yani subayların kılıçla mezun olması. Bu kılıç da zaten onun simgesi. Yoksa burada hiç kimse AK Parti'ye, Cumhurbaşkanı'na, Ercan'a, Mehmet'e kılıç kaldırmıyor. Neye kılıç kaldırıyor?
Kaldırmıyor, aynen doğru.
Bağımsızlığa. Ne diyor yemininde? Bu toprağın bir karış, bu vatanın bir karış toprağına göz dikenin karşısında olacağız diyorlar ya.
Evet.
Bundan daha doğal ne var? Ama tabii birileri kendi safını birleştirmek için yeni yeni ne üretebiliriz, ne çıkarabiliriz diye böyle bir şimdi işte yüksek disipline oradan ihraç edeceğiz.
Aynen.
Ya bu kadar kolay mı? Sen birinci olmuşsun, bu kadar emek sarf etmişsin.
Yazık günah. Birinci dönem bir.
Kılıç kaldırdın, Mustafa Kemal'in askerleri dedik, ben de seni attım.
Ya bunu yurt dışındaki ülkelerde bize gülerler Ercan Bey, şunun için.
Bak bu zihniyet Yaş olarak iyi biliyoruz. 1998'lerde, 99'larda başörtüsü taktın diye kışlaya sokulmadı. Başörtüsü var diye hakkında soruşturma açıldı. Şeriat gelecek korkusundan işte AK Parti iktidar oldu. O zaman bu zihniyet, aynı zihniyet, aynı korku salma zihniyeti.
Nasıl yanlışsa
O zaman da bir başörtü korkusu, o zaman da siz şeriatı mı getiriyorsunuz? Şimdi de siz darbe mi yapacaksınız? Ya ne darbesi kardeşim ya?
ne alakası var yani?
Darbe mi kaldı artık ya? Millet sokağa çıkmaya neredeyse çekiniyor. Yok bunlar darbe yapacak. Ya bunlar yani böyle tepki, böyle bir karşı duruş. Bilmiyorum ben şahsen yani aslında bu olay yaşandığında bir hafta süreyle hem Milliyetçi Hareket Partililer hem de AK Partililer, hatta sözcüsü dedi ki ya gayet normal, teğmenler bizim teğmenimiz dedi. Sonra bir hafta sonra ne olduysa İmam Hatip Liseliler bir toplantısında Cumhurbaşkanımız çıktı dedi ki soruşturma başlatıyoruz.
Döndü.
Bir haftadır bir şey yoktu da bir hafta sonra ne oldu? Birilerinin ne oluyor? Ya hiçbir şey oldu yok kardeşim. Bu memleketin İlahiyat Fakültesi, İmam Hatip Lisesi, din adamları kadar bu memleketin askerlerine, teğmenlerine, ne bileyim Atatürkçülerine de ihtiyaç var.
Askeri de var.
Bundan kimseye çekinecek, korkacak, endişe edecek bir şey yok. Tarafsız olmak en güzel şeydir. Bu da çok önemli. Bak şimdi burada örnek veriyorum. Allah'ın askerleriyiz, peygamberin askerleriyiz. Ya hangi peygamberin, hangi tövbe aşağı? Çünkü İslam dininin bile en az sadece bizim coğrafyamızda bilmiyorum ama en az 30-40 tane cemaati var. Güçlü cemaatler. O zaman sen birbirine girersin. Ya bu memlekette Hristiyan var, ne bileyim Ermeni var, Yahudi var, başka dinlere mensup insanlar da var.
Aynen öyle.
Ama Mustafa Kemal'in ilkeleri, Mustafa Kemal'in düşünceleri, duruşları herkesi sadece ben bugün de paylaştım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olanların yaşadığı, serbestçe yaşadığı bir ülkeyiz biz. Burada ister Müslüman ol, ister dinsiz ol, ister Alevi ol, ister her dünya görüşüne sadece kurallara uymak için bu çocuklar diyor ki bizim her dünya görüşünden insana saygımız var. Biz onları korumak için askeriz. Biz onları korumak için mezun olduk diyorlar. Ben de buradan bir kez daha bu çocuklarımızı tebrik ediyorum. Biz de onların yanındayız. Mustafa Kemal'in askeri olmaktan kimse korkmasın. Mustafa Kemal derken biz onun, tabii o da ayrı eleştirecek bir nokta. Heykeline, resmine, anıt kabrine değil, düşüncelerine, fikirlerine, Mustafa Kemal'in ilkelerine, laiklik ilkesine, cumhuriyetçilik ilkesine, milliyetçilik ilkesine, altı ilkesine saygı duyup o çerçevede yaşarsak kimse kimseden rahatsız olmaz.
Bize kattıklarına.
Ya bana ne, örnek veriyorum, işte hep konuşuyoruz. Bir türban takmış, şalvar giymiş. Yani insanların kıyafetleri, fikirleriyle değil, liyakatıyla, çalışkanlığıyla değerlendirirsek toplum içinde huzurla yaşarız. Hiç kimse endişe etmesin. Mustafa Kemal'in fikirleri bu coğrafyada ilelebet yaşayacak.
Çok konuştum.
Teşekkür ederiz efendim. Evet. Çok paylaşacağımız haberlerimiz var, belediyelerimiz var.
Takipteyiz.
Çerkezköy'den başlayalım istersen Ercan Bey.
Ebru kardeşimizin ve diğer çocuklarımızın da yanındayız.
Evet.
Onu da buradan altını çizelim. Kimsenin de karşısında değiliz. Kimseye de kılıç çekmiyoruz. Özellikle kendi coğrafyamızda demokratik sandıktan çıkmış bir cumhurbaşkanına, bir siyasi partiye, ya bu millet 22 yıldır sabrediyor zaten.
Hayır, tabii ki.
Hiç kimse şey yapmasın, endişe etmesin. Gene demokrasinin yanındayız. Gene sandıktan kim çıkarsa onun yanındayız.
Tabii. Onun yanındayız. Tabii.
Demokrasi böyle bir şey.
Aynen.
Bir videoda dolaşıyor. İşte Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Çanakkale'de yarbay rütbesindeydi. Vallahi doğru.
Hı hı.
Yani bizim de bazı şeyleri ilahlaştırmamıza gerek yok. Doğru söylüyor adam. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nda o zaman devletinin başında padişahımız vardı. Padişahın kontrolünde biz Birinci Dünya Savaşı'na girdik. Kaybettik. Cephede kazandık, masada kaybettik. Mustafa Kemal'in başarıları var. Ama biz Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale zaferlerinde başkomutanı Mustafa Kemal, o da yanlış. Bunu da altını çizelim. Mustafa Kemal'in Atatürk'ün Samsun'a çıkışından itibaren devralması başlıyor.
Başlıyor.
Yani orada da doğru söylüyorlar. Tarihi de bu kadar çarptırmaya gerek yok. Gerçekçi olmak lazım. Gerçekçi olursan ikna edersin insanları. Ama şu anki durumda da Mustafa Kemal'in fikirlerinden de kimse korkmasın. Özellikle dini bütün, din vicdan hürriyetinin garantisi de Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri, inkılapları, laiklik ilkesi altında.
Aynen öyle.
Bunu da altını çizelim.
Aynen. Hadi geçelim Ercan Bey. Çok